Efendim merhabalar. Bir haftalık aradan sonra yine birlikteyiz. Bugün her zaman olduğu gibi hem Türkiye gündemini hem dünya gündemini hem kripto paraları hem de makroekonomik gelişmeleri sevgili dostum Gökalp İçer'le birlikte konuşacağız. Bugün kendisine arabaları layık görmüş. Bize de motosikleti layık görmüş kendileri.
Sizinki daha büyük ama.
Motosiklet abi, kendine korveti almışsın yani.
Yani, fark etmiyor. İkisini de hurdaya versek o daha çok para edecek yani. <laughs> Ne haber abi, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Sizler de hoş geldiniz bu arada. Yine aynı mekandayız. Hayırdır, sen ufak ufak beni buraya doğru çekiyorsun gibi geliyor bana.
E, burayı beğendik. Aynen. Yakında şirkete de alacağım abi.
Evet.
Bir süre burada yapalım dedik. Hoşumuza gitti ambiyansı.
Uzun bir süre.
Evet. Uzun bir süre. İkinci bir emre kadar.
Makro ile başlayacağız abi.
Bir haftadır hafif de kanlı bir piyasa var global endekslerde.
Hı hı.
Kripto bundan pek fazla nasibini almıyor çünkü yatayda devam ediyor. Yani otuz bini ısrarla kaybetmiyor. Şimdi ben söyledim diye kaybeder bugün kesin <laughs> yani. Ancak birkaç dizi veri aldık bu hafta. Sıkıydı da takvim. Ne vardı? E C B vardı, yani Avrupa Merkez Bankası'nın bir para politikası sunumu vardı. Christine Lagarde Sayın Merkez Bankası Başkanı, Guvernör ne yapacaklarını anlattı sonra. Piyasa kısmen şahin, kısmen güvercin yorumladı. Enflasyon geldi. Tüm haftanın en sıcak datası da oydu aslında. Zaten senin daha çok tahminin.
İkimizin tahmini tuttu.
Evvelsi günkü yayında bahsetmiştin sen de. O da yalnız bu arada efsane bir yayın oldu yani. on iki bin kişi izledi anlık. Ben bir şey görmedim hayatımda. <laughs> Maşallah diyelim. Haberlerin ardından hemen insanları bilgilendirmek önemli. Çünkü insanların zihninde bayağı kafa karışıklığı oluyor. Yani siz devletin en büyük, en tepedeki ekonomi erki olarak kalkıp biz akşamleyin bir şey anlatacağız, bir şey açıklayacağız derseniz insanlar da bekler.
Doğru.
Tabii beklediler de. Büyüklerimiz de hem B D D K hem S P K hem Hazine ve Maliye Bakanlığı şeyler açıkladı. Sen de dün anlattın. Abi ben burada tekrar üstünden geçmeyeceğim. Ekonomi ve yazını konudan bahsetti. Benim şu dikkatimi çekti sadece. Bir devlet iç borçlanma senediyle, yani aslında bir tahville bir finansman yaratılacağından bahsediliyor aslında.
Hı hı.
Ama biz biliyoruz ki devlet iç borçlanma senetlerinin ya da genel tanımıyla tahvilin en büyük iki değişkeni var. Bir tanesi vade, diğeri de faiz. Ancak Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın yaptığı G E S açıklamasında ikisi de yoktu. <laughs> Dolayısıyla biraz afaki kaldı. O yüzden beklenen etkiyi, senin de yayında da anlattığın gibi beklenen etkiyi yaratmadı maalesef. Finansal piyasalardaki en önemli şey güven ve belirlilik biliyorsun.
Hı hı.
Güven ve belirlilik olmazsa da insanlar piyasayı satarlar, korkar kaçarlar. Zaten korkup kaçacak çok fazla yabancı yatırımcı kalmadı ama küreselde satıyorlar. C D S'i, C D S'i yükseltiyorlar yani. Geldiğimiz noktada beklenen etkiyi yaratmadı. B D D K da Bir dizi ufak tefek şey açıkladı. Onda da krediyi aslında daraltma, kredi yükünü azaltma diyelim hadi gibi önlemler. Bu tabii enflasyonu baskılayıcı yönde olarak yorumlanmalı. S P K'nın açıkladığı yurt dışından fon toplama olarak yorumlanmalı. Yine merkezinde açıkladığı yine krediyi daraltma, büyüyen krediyi yavaşlatma ve enflasyonu baskılama ve işte yumuşak inişe giden, yumuşak olur mu bilmiyorum ama yumuşak inişe giden bir kanal olarak yorumlanmalı. Bunların tümü, tüm çıktı.
Hı hı hı.
Aslında oradaki kaygının enflasyon olduğu dile getiriliyor. Ama dip toplamda baktığımda da T L tarafında çok büyük bir faydasının olmadığını görüyorum. Orada gördüğüm birkaç tane risk var benim. Kredi kartı ve kredi ile alakalı yapılan açıklamalarda şu anda orta gelirli vatandaşların ve düşük gelirli vatandaşların kendilerini finanse etmekle alakalı zaten sıkıntılar yaşadığını biliyoruz. Normal dağılımdaki büyük çoğunluk yani ülkenin. Bunların daraltılıyor olması bir süre sonra onların kendi finansman ihtiyaçlarını ortaya çıkartacağını ve bunun da başka problemlere yol açabileceğine dair bayağı sezgisel bir fikrim var. Onu şimdi söylemeden geçmek istemiyorum. İlk okuduğumda B D D K'da hissettiğim buydu. Bu kenarda kalsın. Daha da çok Türkiye'yi yorumlamayalım abi.
E C B seni şaşırttı mı? Yani Avrupa Merkez Bankası, onunla başlayacağız.
Aa, evet.
Ama onun öncesinde abi olağanüstü bir gelişme oldu geçen hafta.
Evet.
Siz bir etkinlik düzenlediniz ve ben geldim.
Aa evet. Do bravo, evet aynen. Yani siz geliyorsanız Ataşehir'de zombi saldırısı falan olmalı yani ki <laughs> buraya doğru kaçmalısınız yani. <laughs> Hani, hani bir N F T lansmanımız oldu. N F T'miz zaten vardı.
Evet.
iCrypex N F T zaten vardı. N F T iki sıfır da diyebiliriz hadi. Versiyon ikiyi çıkarttık. Senin N F T'lerin var. Sayın Kara Murat geliyor.
Hayırlı olsun.
Sayın Kara Murat gelmeye karar karar gel- verdi.
Hiç mutlu değilim bununla.
Atını bağladı gelirken. <laughs> Etki etkinliğin girişine iki üç tane orada şey açıkladık biz.
Bana da zorla tişört giydirdi biliyor musun?
Bir tanesi Cumhuriyet Gazetesi'nin bin dokuz yüz yirmi dörtten beri olan tüm kayıtları dijitale taşınmış durumda. Zaten Evet, zaten Cumhuriyet'in arşivi dijitale taşınmış durumda.
Müthiş bir şey bu.
Bunu senle de daha önce bir yayında söylemiştik. Aziz Nesin'in Nesin Vakfı'nın eserleri var. Matematik Köyü'nün eserleri var. Ve Erden Eruç, Sayın Erden Eruç'un, o da Guinness rekortmeni biliyoruz.
Hı hı.
İşte on dört tane Guinness rekoru var. Okyanusu aşan, devre alem yapan, dünyayı dolanan, kürekle dolanan, kas gücüyle dolanan milli bir sporcumuz. Çok fazla bilinmiyor. Biz onun sponsoruyuz. Erden abinin sponsoruyuz. Defalarca Guinness rekoru kırdı. Onun da bu yaşadığı oradaki anları ve tüm hikayenin finansmanını aslında destekleyen bir N F T koleksiyonu çıkartıyoruz. Her hikaye kendi özelinde tekilliğiyle çok özel ve biricik aslında. Ancak Cumhuriyet Gazetesi'nin arşivi bizim için ayrı bir yerde. Çünkü tüm tarih var abi. Tüm yakın tarih var. Ben anlattıkça böyle şey, ne denir, heyecanlanıyorum ve duygulanıyorum. Ya düşünsene, Cumhuriyet'in kuruluşunun ardından Gazi'nin ölümü, Milletler Cemiyeti'ne girişimiz, İkinci Dünya Harbi, Vietnam Savaşı, işte Sovyet S S C B'nin batışı, Yakın Türkiye tarihindeki seçimler, darbeler, hepsi yani hepsi yani asılmalar falan filan, sekseni düşün, işte Gezi Parkı, hepsinde Cumhuriyet ertesi gün hangi manşetle çıkmış, içeriğindeki kullandığı karikatürler neymiş, işte yayınladığı köşe yazıları neymiş veya editoryal bir şey varsa çok ilginç geliyor bana bu.
Yemin ediyorum var ya, şuradan tüylerim diken diken oldu.
Benim direkt Benim direkt, benim direkt hedeflediğim, direkt hemen gözüme kestirdiğim bir sekiz on parçalık koleksiyon var.
Ensemden, bak yemin ediyorum sana bak.
Yayınladık, yayınlandıktan sonra tabii ki onları almak istiyorum. N F T'leri tabii sattıktan sonra fiziki halleri, yani ka- kayda direkt sahip olmuyorlar, onu bilsinler. Ama Cumhuriyet Vak Gazetesi, o dernek ve vakıf, onun sahip olduğu koleksiyonun tekil hali onlarda olacak. Bu bir. İki, MetaMask'la birleştirdiğimiz bir evrene doğru gidiyor iCrypex N F T.
Hı hı.
O yüzden de alıp kendi cüzdanlarında saklayabilecekler kullanıcılar. Nesin Vakfı tarafında şu değerli. Sayın Aziz Nesin bir sürü eseri var. Onlar kenarda ve değerliler hepsi. Evet. Ama matematik köyündeki koltukları, çocukların oturduğu koltukları N F T'leştiriyoruz. Bu da çocuklara burs anlamına geliyor. Bizim için bu ayrı bir yeri var. Mesela o tarafta biraz mesai harcıyoruz. Bunu da bir lansmanla duyurduk.
E C B ile devam edelim. Avrupa Merkez Bankası.
Abi E C B'de adamlar büyümeyi aşağı, enflasyonu yukarı revize ettiler.
Hı hı.
Enerji ve gıda fiyatlarından mütevellit. yirmi beş baz puan bir sonraki toplantı artıracağız. Eylül'de de bir yirmi beş daha arttırabiliriz dediler.
Şahin mi bu?
Kısmen şahin, bence o kadar değil. İnsanların yorumlaması öyle ama bence o kadar değil. Çünkü toplantının sonundaki soru cevaplarda Sayın Lagarde dediler ki hala negatif bölgede faizler, hızlı artıracak mısınız? Ve Euro'nun olduğu yerle alakalı da gelen sorular vardı. O da hayır, kademeli gradually artıracağız dedi. Çok şahin olarak ben bunu kişisel olarak yorumlamadım. Şahin olarak yorumlamamamın sebeplerinden bir tanesi de şu. Bu P E P'leri iki tane var demiştik. A P ve P E P. Yani bir tane Asset Purchase Program, bir de Pandemic Emergency Purchase Program, iki tane vardı. Yeniden yatırımla devam ettiriyorlar aslında. Bu bir. Neden şahin algılamadığımla alakalı bir şey. Bir ikincisi de hatırlarsın E C B ve Fed'i konuşuyorken E C B'nin durumu farklı abi. Orası bir bölge ve çevre ülkeler de var. Dolayısıyla çevre ülkeleri de bir gözün ucuyla bakması lazım. O yüzden Fed kadar atik olamaz. Fed de atik değil de Fed kadar tek bir yere bakmıyor bunlar. Çevre, periferi ülkelere de bakmak durumundalar demiştik. Zaten ara ara görüyorduk bu statementlarda ama yine var. Hellenic Republic diye, yani Yunan ekonomisine aslında atıfta bulunup onların toparlanmasını da bozmayacak şekilde ve çevre ülkelerin toparlanmasını bozmayacak şekilde bu işi yapacağız dediler. Net nette baktığımda bu benim için acayip şahin değil. Tabii ki bir faiz artırım döngüsüne E C B'nin de giriyor olmasından kaynaklı baktığında aslında şey diye yorumlayabilirsin. Yani evet, şahin gibi yorumlanabilir. İnsanların böyle söylediğinde görüyorum, okuyorum yani. Şu an altı nokta sekiz hedefliyorlar iki bin yirmi ikinin sonunda. yirmi üç sonu üç buçuk, iki bin yirmi dördün sonunda da iki nokta bir hedefliyorlar. Bunlar bu arada geçen Mart'taki projeksiyonlarına göre daha kötü. Hem büyüme daha kötü Aşağı revize ettiler, daha aşağı. Enflasyon yukarı, daha yukarı revize ettiler. Daha kötü. Ama arkada, zihnin arkasındaki o enerji ve gıda fiyatlarındaki yükselişin düzeleceğine dair olan bilgi rasyonel var. Ondan dolayı da aslında elini ağırda tutuyor diye yorumluyorum ben.
Hmm.
<clears throat> Fed'de ne var?
Fed,
Fed'de bugün işte C P I geldi, enflasyon geldi.
enflasyon en önemlisi o.
Evet. Orada da bakıyorum alt kalem.
İşi zorlaştı mı Fed'in sence?
Bravo, doğru söylüyorsun abi. Güzel. Yani bir tık daha zorlaştı.
Burada bir şey soracağım e, bunu söylemeden önce. Bizim gördüğümüzü bu Lagarde ve Powell falan görmüyor mu abi? Yani mesela biz de enflasyonu daha yüksek gelebileceğini konuşuyorduk seninle de biliyorsun.
Görmez olur mu abi?
Özellikle petrol fiyatlarından dolayı vesaire.
Görüyor abi. Görüyor ama sorumlulukları var. Yani bunu Muhammed El Erian ya da Roubini'nin söylemesi farklı. Bizim söylememiz farklı. Onların söylemesi farklı. Neden? Çünkü onlar söylediğinde piyasaları bir yere doğru itiyorlar. Ben Bernanke'nin şöyle bir kitabı var. Onda der ki yaptığım merkez bankacılığının yüzde doksan beşi beklenti yönetimidir der. Bunun nasıl güzel yapıldığıyla alakalı küresel de örnekler var dünyada. Nasıl kötü yapıldığıyla alakalı da örnekler var.
Var.
Beklenti yönetiminin nasıl kötü yapıldığı.
Togo'da falan.
Togo'da falan var.
Hı hı.
Togo, Togo kötü yönetiyor onu. Güzel yönetmek için de insanlara bu bilgiyi böyle hafif hafif vermek lazım. Acıysa da bile hemen acı olduğunu hemen söylememek lazım. Kademe kademe vermek lazım. Bir yere doğru itmek lazım. Çünkü daha sonra toparlayamayacağınız kadar kötüleşebilir işler yani. Onu da biliyorlar. iki bin on dörtten biliyorlar. G F C diyorlar yani. Global Financial Crisis. iki bin sekiz krizinden, küresel krizden biliyor yani şey Fed'de. yirmi dokuzdan biliyor falan. Uzak girmeyelim oraya tekrar. <clears throat> Biliyorlar ama söylemiyorlar yani.
Hı.
Bence. Hı.
Bu sekiz nokta altı Fed'in işini zorlaştıracak mı? Çekirdek enflasyonda şaka maka değil altı.
Çekirdek enflasyonda altı yani çekirdek Aynen.
O, o çünkü esas gösterge o bence.
Çekirdek enflasyon ne demek? Çekirdek enflasyon gıda ve enerjinin dışındaki enflasyon demek. O altı, diğeri sekiz nokta altı seviyesinde bayağı yüksek. kırk yılın en yüksek seviyesi.
Hmm.
seksen birden beri gelmiyormuş böyle bir enflasyon. Baktığında da aslında curve'ün hala çok gerisinde. Hemen iki gün öncesinin ve dünün şeylerini karşılaştırdım. Faiz artırım olasılıklarını karşılaştırdım şeyden, Bloomberg'ten.
Hı hı.
sekiz adetmiş faiz artırım. Adedi toplam olasılıktan türettikleri bir şey. Adet rakamı o. Türkçesini söyleyeyim. iki bin yirmi ikinin sonuna kadar faiz arttıracak mısın? yüzde sekiz yüz arttıracağım diyor bu. Tamam, sekiz tane faiz artırma idi.
Hmm.
Şu an sekiz nokta seksene çıkmış. Yani bir sıfır nokta seksen daha gelmiş. Ne tepki verdi diye baktım piyasa. Zaten bir haftadır satıyorlardı endeksleri. Böyle hafif onlarda da bir sezgisel, intuitif bir şey vardı. Enflasyon fazla gelebilir çünkü zaten Nisan ayında fiyatlar düşmüştü. Yakıt fiyatları düşmüştü. O yüzden ondan kaynaklı bir geri çekilme vardı ama şimdi gene patladı falan filan gibi hafif bir piyasayı satıyorlardı bu hafta başından itibaren. O satış biraz daha bir tık daha derinleşti. S and P hemen bir yüzde üçe yakın iki nokta yetmiş beş falan daha sattılar. Nasdaq, Dow hemen sattı, satıldı. on yıllık cephesine bakıyorum ve otuz yıllığa bakıyorum. Pat bir yukarı hemen bir faiz hareketi geldi. Sonra vay ben riskli varlıkları satıyorum deyip risk off deyip tahvil alıp faizi düşürdüler. Şimdi tekrar üç sıfır sekiz üç sıfır altı etrafında dengeleniyor idi.
Kripto etkilendi mi?
Bitcoin yirmi dokuz bin altı yüz elli seviyesine kadar düştü. üç yüz elli dört yüz dolarlık bir düşüş var. Büyük bir düşüş yok bu arada. Tekrar daha önceki Gördüğü dipleri, yani iki üç günlük böyle toparlanma hikayesini çat diye, hafta başındaki toparlanma hikayesini diyelim, çat diye sattılar. yirmi dokuz bin altı yüz seviyesinde de ısrarla duruyor. Benim için bu önemli. Çünkü ortalık yıkılıyor. Nasdaq'la olan korelasyonu düştü. Vol'lara bakıyoruz. Daha önce de söyledim. Vol'larda da Bitcoin lehine bir düzelme var. Abi fiyat düşüyor kaç haftadır, neyi düzeliyor diyebilirsin. Oynaklık dediğimiz şey oradaki hareketlerin daha yumuşak oluyor olması hali. Nasdaq'taki oynaklıkta Bitcoin oynaklığını birbirine bölüyoruz ya da onu ona bölüyoruz falan, oradan da bir fikre sahip oluyoruz. Net nette kriptoyu çok satmadılar. Metrik olarak çok bir şey söyleyemeyeceğim kripto için. Çünkü büyük bir hareket yok. Bitcoin'in bir para olmasından kaynaklı yeni adres yaratımı, bunların içerisindeki transaction adedi, kullanılan fee, zorluk derecesi, böyle şeylere bakıyoruz. Ama bunlar da bizi böyle wow buraya götürüyoruz, buradan geliyoruz diyebileceğimiz bir şey yok. Volümlerin de küresel borsalarda da düştüğünde görüyoruz. Bundan kaynaklı da biraz Nasdaq'la olan korelasyonun düştüğünü düşünüyorum ben.
Hmm.
Trade eden adamlar aynı adamlar değil. Nasdaq trade edenle Bitcoin trade eden adamlar aynı adamlar değil.
Eyvallah. Tamam.
Baktığı yerler aynı yerler ama az önce strateji ekibiyle konuştuk. Roy'la tanımlanan bir aralık vardır. Yani enflasyon sekiz buçuk ve bir şey gelirse şunu yap. sekiz nokta üç ve altı gelirse şunu yap. Git euro dolar al, altında bilmem ne yap. on yıllıkta şunu yap diye hemen bir algo dizayn edersin yani. Dizayn zaten ediliyor da zaten yapıyorlar da bunu. H F C'ler böyle çalışıyor yani. High frequency trader'lar böyle çalışıyor. Ama kriptoda bunu yapamıyorsun şu an. Yapamadığın için de daha illikit ve daha ankorele bir ortam, atmosfer var kripto tarafında. Dolayısıyla da büyük bir hareket olmadı beklenildiği gibi.
İyi mi bu?
Ben iyi olarak yorumluyorum. Bu korelasyonun yitmesini de umuyorum. Bunu da gene iki üç yayın önce söyledim. Gittikçe de Goldman'ın da söylediği gibi iyice bir çeşitlendirme enstrümanı olarak kullanılmaya başlanabilir Bitcoin.
Tam bu noktada beklentileri mi konuşalım?
Konuşalım efendim. Beklentilerini konuşalım.
Kısa, orta, uzun.
Abi kısa vadede yirmi dokuz aşağıda, hatta daha aşağıda güzel bir yer söyleyeyim sana. yirmi sekiz bin, yirmi sekiz bin üç yüzler falan. Bu seviyeler yukarıda da otuz iki binlik dar bandın korunmasını beklerim. Statükocu zihnim, mevcudun devam etmesine dair olan yatkınlığım diğer insanlardaki gibi bana bunu söyletiyor.
<laughs> Gibi gibi izliyor gibiymiş.
Evet öyle abi. <clears throat> Orta <laughs> Kadim evet.
Kötücül bir.
Orta vadede ise orta vadede ise bu rejimin yirmi sekiz otuz iki binlik rejimin bir üst banda geçmesini, otuz iki bin ila otuz altı binlik dört bin ya da hadi otuz sekiz binlik altı binlik banda kaymasını beklerim. Bunun için rasyonellerim var.
Hı hı.
Uzun vadede ise bayağı pozitifim. Yani işte yüz bin dolar beklentim hala masada. iki bin yirmi iki yılı için bunu bekliyorduk ama bunu hani biraz daha bir üç ay izin istedim senden.
Ötelemek.
Bir üç ay altı ay hadi diyelim izin istedim senden.
Evet evet.
Dolayısıyla bu beklenti Bu beklenti aynen devam ediyor ama şu an bir değişiklik yok yani.
üç dört program önce. En çok sorulan sorulardan birisi. Altcoin'lerde durum ne olacak?
Ethereum'daki hikaye P O S hala, P O S'a geçiş.
Yani Ether iki sıfıra geçiş. Bu birleşme, merge diyorlar. Bu birleşmenin bir tane daha test yaptılar. Bunun da başarılı olduğunu biliyoruz ama geçtiğimiz haftalarda bir yedi blokluk reorganizasyon yaşandı. Bunu da negatif olduğunu söylemiştik. Ağustos ayındaki olması beklenen birleşimin ötelenmesini ben bekliyorum. Bu da Ethereum için negatif olarak yorumlamıştım. Bu da toplamda Bitcoin dominansının baskınlığını arttıran bir şey ama net nette uzun vadede Ethereum için pozitif olmayı hala koruyorum. Daha uzun vade için bir şeyler söyleyeceğim. İki tane rapor açıklandı abi. Açıkladılar hafta içerisinde. Bir tanesi Deloitte'un. Deloitte biliyorsun Big Four dedikleri dört büyüklerden bir tanesi. Dört büyük bağımsız denetim kuruluşlarından bir tanesi. Bunlar diyorlar ki Amerika'daki perakende organizasyonların kaçınılmaz bir şekilde beş yıl içerisinde yüzde seksen beşinin kripto parayı bir ödeme aracı olarak kullanacaklarını söylüyor. Bu önemli bir bilgi. iki yıl içerisinde de diyor yaklaşık yüzde yetmiş beş civarında bir kayış olacağını söylüyor kripto parayla kullanımı. Bu bir kenarda kalsın. Diğeri de Blockware diye bir şirket. Bu adamlar da oturmuşlar. Teknoloji adaptasyonlarına bakmışlar tüm dünyada. Teknoloji adaptasyonlarının içerisinde abi cep telefonu adaptasyonu, otomobilin adaptasyonu, sosyal medyanın adaptasyonu, elektrik kullanımının adaptasyonu ve landline dedikleri telefon hatlarının, sabit hatların adaptasyonunu böyle curve'lerini, eğrilerini çıkartmışlar, paternlerini çıkartmışlar ve diyorlar ki bu paternlerin sonrasında iki bin otuz yılında Bitcoin'in tüm dünyadaki adaptasyonu yüzde onu geçecek diyor.
Ciddi rakamlar bunlar ya.
Çok ciddi bir rakam. Evet. yüzde onu geçecek diyor. Burada iki üç tane rakam vereceğim. Daha önce toplam World G D P dediğimiz toplam tüm dünyanın gayri safi hasılası diyelim. Onun işte altmış beş yetmiş trilyon dolar civarında olduğunu, tüm türev piyasasının Bank of International Settlements'tan, B I S'ten teyitli veriyle bin yüz trilyon dolar civarında olduğunu, işte F X'lerin, swap'ların bilmem nelerin falan filan. O yüzden de iki trilyon hatta bir nokta beş trilyon dolarlık aslında kripto para piyasasının hala bayağı bir güdük olduğunu söylemiştim. Bu raporlar bunu destekliyor. Şu içsel değer falan atfediyorlar ya, aklıma bir şey gelmişti. Onu paylaşmadan etmek istemedim. Dolayısıyla uzun vade için arada yayınlarda birkaç kez şey söylemiştim. Ben hala bu adaptasyonun yüzde beş ila yüzde yedi civarında olduğunu düşünüyorum. Daha çok prematüre bu piyasalar demiştim. Her şeye rağmen demiştim. Bu fikrimde bir değişiklik yok. Onu da hisse senedi trade eden ve e, kripto para trade eden insanların karşılaştırmasıyla yapmıyorum. Kripto para kullanan ve banka kullanan insanların karşılaştırmasıyla yapıyorum. Yani banking ve unbank, unbanked population dedikleri bir insanların her herkesin gözünü diktiği bu bütün P S P'lerin, ödeme servislerinin falan gözündeki bir ekip var ya. Bir de banked olanlar var. Senin benim gibi. Yani herhangi bir bankada bir I B A N'ı olan. Bu insanlarla kripto para hesabı olanları karşılaştırmak lazım.
Aynen.
Çünkü bu bir ödeme sistemi aslında. Dolayısıyla bu şeyin adaptasyon konusunda Blackware şirketi bunu yazan, onunla eş ve aynı yönde görüş bildirdiğimi söylemeden edemeyeceğim efendim. Bu.
Bu söylediklerinden sonra uzun vadede Bitcoin'de yüz bin dolar komik mi kalacak acaba?
Abi yani böyle çok spekülatif olmak istemiyorum ama şunu dönüp dönüp şuna bakıyorum.
Bu gelişmelerden dolayı diyorum. Hı.
Dönüp dönüp altına bakıyorum. Altının grafiğine bakıyorum. Dönüp dönüp dolaşımdaki paraya bakıyorum. Dolara bakıyorum, dolaşımdaki paraya. Diğerlerinin hepsi çöp maalesef yani. Diyecek ki adam wow lan adam euroya franka çöp dedi falan. Hayır değil ama rezerv para birimi şu an dolar yani. Hani Avusturya Macaristan İmparatorluğu yönetmediği için dünyayı Amerika yönettiği için o zaman rezerv para dolar.
Aynen öyle.
Bir taraftan yuan'a bakıyorum. Çünkü çok uzun vadeli döngülerde, tarihi döngülerde aslında güç parayla birlikte, ekonomiyle birlikte el değiştiriyor ya. Büyüyor. İşte hepsini de gördük. Yani İngiltere'de gördük, işte Hollanda Krallığı'nda gördük, Osmanlı'da gördük. Hepsinde gördük. Şu an Amerika bu direksiyonun başında. Ama Çin geliyor, onu da görüyoruz. Ama bunu net net de bunların hepsi çoğalıyorken basılan para artan borç, debt, basılan para artan borç ve artan türev ürünler ve finans merkezlerinin Londra'dan, İstanbul'dan, Amsterdam'dan, Londra'dan New York'a kayması. Bunların hepsinin dip toplamında bakıyorum. Bayağı elinde sınırlı bir şey, o da Bitcoin yani. Böyle baktığımda da aslında yüz bin dolar da bayağı bir şey geliyor bana. İtidal rakam. Ama tabii biz hani böyle söylemekte durumundayız. Buradan Lagarde'ın, Sayın Nouriel Roubini'nin ve Yellen'ın söylediği kripto paranın içerisinde içsel değerin olmadığı söylemiyle alakalı bir soru soracağım. Facebook'un WhatsApp'ı ne kadar satın aldığını biliyor musun? Hatırlıyor musun?
Ne kadar? Hatırlamıyorum.
iki bin on üç yılında on dokuz milyar dolar satın almışlar. WhatsApp'ın gelirini biliyor musun?
Bilmiyorum.
Sıfır. Sıfır. Sıfır yani. Adamlar sıfır revenue üretiyorlar. Sıfır. iki bin on üç yılında. Sıfır getiri üretiyorlar. Nasıl bir kafayla, hangi bir rasyonelle, hangi algoritmayla, hangi bir değerlemeyle WhatsApp on dokuz milyar doları değerliyor? Orada değerlediği şey ne?
Bilgi.
Bilgi, komünikasyon, dağıtım, ağ, değil mi? Bir sürü şey var orada değil mi? İletişim, değil mi? Anlık mesaj transferi değil mi? Değer transfer ediyorsun Bitcoin'de de. Dolayısıyla intrinsic value'su sıfır değil bu ürünleri yani. WhatsApp ve Facebook buna mükemmel bir örnek yani bence. Evet.
Seviyorum abi seni.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Böyle hızlı bir yayın oldu.
İşte Türkiye'nin yetiştirdiği en güzel ekonomistlerden, en genç ekonomistlerden birisi.
Yok estağfurullah.
Yine bir haber spikeri babında kapatacaktım ama motosiklet çok keyifli.
Hanımın hediyesi abi, yoksa verirdim sana yani.
Ha, öyle mi?
Tabii aynen. Ez, Ezgi Hanım'ın hediyesi.
Aa, çok güzel. Ama zevkli.
Evet.
Zevkli bir şey gerçekten.
Evet. Evet.
O zaman abi güle güle kullan.
Bin.
Güle güle bin.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sakin olun. Aceleci davranmayın. Uzun vadeli bakın olaylara diyorum. Gökalp İçer'e çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Eyvallah.
İyi pazarlar o zaman.
Teşekkür ederiz herkese. İyi pazarlar. Eyvallah.